Zombik, zombik çadırımızı kurdun mu kanka?
Efendim. Vallahi kardeşim kurdum gördüğün gibi beş oda iki salon olmak üzere.
Beş tane odası mı var şimdi bunun? Ha?
Evet bak gir içine.
Abi giremiyorum ben, niye giremiyorum? Boyum mu çok uzun?
E çünkü fake oğlum bu, fake fake.
Ya aman ya, sahteymiş.
Hop.
Ay Allah sırtına. Kanka, kanka havada uç havada uçanlara bak.
<laughs> Efendim?
Görüyor musun?
Hani? Ne var ki?
Bak bak şurada bir şey uçuyor. Bak bak.
Ana! O ne lan öyle?
Kuş.
Vay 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 vay.
Kuş kuş. Kuş. Nereden gidiyoruz?
Şimdi kardeşim sen ne yapıyorsun biliyor musun? Gel buraya gel buraya gel buraya buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel.
Geldim. Geldim söyle canım.
Bak karşıda şeyler var gördün mü?
Evet kanka.
Bak misal elmas şu. Gel bunun üstüne bas.
Aa bir dakika elması.
Bas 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 bas.
Ha ben tamam ben sana köprü yapacağım.
Anladın taktiği.
Bu arada ejderha var üstümüzde.
Aynen.
Şu yukarıya bak.
Tamam. Dikkat et de o ejderhalardan kaçmaya çalışıyoruz işte kardeşim.
Ya ejderha tamam şimdi dur kanka.
Evet. Şu diğerini aç. Beşgeni aç.
Dikkat.
Çabuk çabuk.
Evet atla atla atla.
Tamam bekle bekle bekle.
Şimdi yuvarlak.
Şimdi yuvarlağımsı bir şey. Bas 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 bas.
Evet.
Helalsin Mithat.
Evet kalp.
Tamam. Diğerine de bas.
Kalp.
Allah. Hop.
Helal be.
Tamam kardeşim.
Aldın mı checkpoint'i? Aldın mı checkpoint'i?
Dur bekle. Şimdi ben yapacağım. Şimdi ben yapacağım. Geç oraya.
Haydi bakalım. Haydi bakalım kanka.
Geç hadi parkura geç.
Şimdi geliyorum, bekle beni.
Tamam.
Evet. Ben çıkayım kardeşim.
Koş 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 koş.
Çıkıyorum.
Yavrum benim be.
Çıktım. Ver, ver küsküyü.
Şimdi hangisi? Şu dur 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 beşgen.
Ay bekle.
Çabuk.
Evet.
Helal.
Evet.
Sonra yuvarlak.
Yuvarlak. Evet kanka. Kalpli.
Şimdi de kalp.
Ver kalbi gelsin.
Kalpe basamadım. Heh. Helalsin kardeşim.
Evet.
Çabuk atla.
Helal. Geldim. Tamam. Oh be.
Şimdi kardeş ne yapacağım biliyor musun? Bak ben bunu çekeceğim. Sen mi gideceksin ben mi geçeyim?
Bunlar ne?
Bilmiyorum ki.
Ee, önce ben geçeyim kanka, dur bekle.
Önce ben geçeyim. Önce ben geçeyim.
Aynı anda geçelim o zaman. Tamam mı? Ay geçemiyormuşuz aynı anda ya. Sen de...
<laughs> Ne yapmaya çalıştın?
Ee, niye gitmedi bu?
Neyse hadi gel sen geç hadi hadi senin, sana kıyamam ben.
Tam ya geçseydin.
Sana kıyamam ben.
Ya canım benim.
Hadi önce sen git hadi hadi çok istedim.
Canım. Canım canım. Canım bu videoya kaç beğeni gelir onu da söyle.
Hop. Bir kardeşim bir beş bin like alırız helalinden. Onu keşke gitmeseydin.
Ay bir dakika. Dur düşmedim daha. Dur ay Allah'ım ya Rabbim ya. Üf.
Keşke gitmeseydin.
Üf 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 üf.
Neyse ben giderim. Sen gitme boş ver.
Tamam. Bekle.
Sen hakkını kaybettin.
Abicim ben ben nereye gittim?
<laughs>
Aa, ben nereye gittim ya?
T en baştasın. Tüh, senin Allah cezanı vermeye.
Hmm, bir dakika. Bir dakika kanka nasıl olacak şimdi? Checkpoint yok muymuş?
E, eh, yok.
Ay Allah'ım ya. Tüh tüh tüh.
Checkpoint bir ileride. Senin gibi şabalaklar oyunu oynayamadığı için hani pek düşünmemişler bunu.
Tamam kankacığım. Bekle. Şabalaklık yapmayacağım. Ver kanka. Ver.
İnşallah.
Bir, bir dakika.
Hangisiydi? Şu.
Ee, evet.
Tamam.
Evet. Ver yuvarlağı.
Ver yuvarlağı.
Yuvarlağı da verelim. Verdim. Ejderha abi bana beni sal.
Evet. Ejderhayı gördüm. Ver kalbi.
Evet.
Kalbini ver bana.
Kalbi de verdim. Kalbimi verdim. Kalbimi çaldın vicdansız.
Kalbimi verdin. Öyle değil. Kalbimi verdiğim bin defa. Bin defa, bin defa, bin defa. TikTok çekelim hadi. Bin. Bindi mi?
O ne, ben ilk defa duydum. Bindim. Götür beni.
Bir tane vardı ya. Bir kazmayı sevdim. Kalbimi verdi. Bir Azeri şarkısı vardı. Azeri, Azerbaycan'a da buradan sevgilerimizi iletiyoruz.
Yo, ben bilmiyorum.
Çok severiz kardeşlerimizi.
Hop. Çek kendine doğru geri.
Şimdi çekiyorum kanka.
Bak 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 ultra speed'li geliyor. Oğlum çeksene.
Oo, bir dakika kanka. Ben de çekeyim.
Çek diyorum, ittiriyor ya. He?
Tamam. Tamam. İnşallah düşmem.
Bin kardeşim.
Bekle kardeş.
Tutun, tutun, tutun.
Tutun. Çek. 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 Haydi. Haydi zombik.
Tuttum, çektim, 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 çektim.
Geliyor re, geliyor re, geliyor.
Fazla hareket etme yeter, fazla hareket etme yeter, fazla hareket etme yeter.
Uf, son anda.
Helalsin. Şimdi kardeşim ben bunun amacını yeni öğrendim, bu checkpoint.
Hadi.
Geç şuraya bas.
Hadi ya. Bunlar checkpoint miymiş?
Evet bak nasıl bildim ama.
Hay Allah ya.
<laughs>
Ya ölürsek bize öteki tarafa bir daha baştan atarsa ne yapacağız?
Vallahi ölürse kabrime gelme istemem.
<laughs>
İstemem istemem.
Gidiyordun az kalsın Allah. <laughs> Ee?
Kardeş bu oğlum böyle böyle yapacağız. Ya sen yapmayı bilmiyorsun kardeş.
Ha. Tamam kardeş, sen çöz ben geleyim.
Hay Allah'ım ya Rabbim. Öyle atlama bak, map'i bozacaksın şimdi diyorum.
<laughs>
Alo.
Tamam. Alalım checkpoint'i.
Al checkpoint. Helalsin. Gel kardeşim şimdi.
Evet. Aa, yukarıda şey var. Nereye düştüm ben?
Çiftçi var.
<laughs> Aa, kanka.
Nereye gittin?
Kanka yukarıdaki çiftçi hangi oyun? Minecraft'ın şeyi mi o ne?
Bu mini world'e benzemiş bir tık.
Değil mi? Mini World'e benziyor. Ben şuradan çıkacağım.
Aynen kardeşim. Ne diyor?
Bekle.
Mantar bulacağız kanki.
Mantar mı?
Hı hı. Şu mantarı al bakayım bir yanındaki.
Ee,
Yanındakini alsan.
yanımdaki ha şu mantarı mı?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bir dakika. Kanka tane tane hiçbir şey anlamıyorum. Bir dakika dur. Bu çıkmıyor. Bu değil.
Ee,
Ne diyor? Orada şekilde ne anlatıyor? Yıldızları mı bulacağız? Aha!
kanki mantarı alacaksın, yıldız gelecek.
Hayır, ikimiz aynı anda dokunacağız. Oradaki bitkilere falan. Kanka.
Aa, sende ne var mesela?
Evet bak sen mantarı. Bir tane tane bir dakika dur bekle. Bak şurada bir tane. Allah'ım niye çıkamadım? Ee, bak o ara...
Kanki şu pembe çiçeğe tıklasana.
Ha. Ha onu diyecektim. Bekle abi. Tıkla.
Helal.
Süper. Süper.
Tamam, bal kabağı, havuca tıkla direkt arkandaki. Bal kabağına da tıklayabilirsin.
Bal kabağı.
Tamam.
Oldu.
Ha, havuca tıkla.
Bu havuç mu?
Veyahut da marul kardeşim.
Marul marul. Ee, havuç havuca gidiyorum. Bekle.
Havuca da git, havuca da tıkla. Helal.
Tıkladım kanka. Başka?
Başka bir şey var mı orada?
Burada bir ağaç var ama bu ağaçla ilgili bir mevzu var mı?
Kanki ağaç sanmıyorum. Ağacı boş ver. Gel şimdi buraya.
Tamam.
Benim bu tarafıya gel.
Senin o tarafıya geliyorum şimdi.
Gel benim bu tarafıya.
Buğday muğday var senin orada.
İşte buğdaylara yap tıklayacağız.
Abi çok güzel. Nasıl çözdük ama hemen mevzuyu.
Vallahi sen neredesin?
Ama map çok güzelmiş. Biz bunu daha önce oynamadık değil mi hiç?
Evet evet. Yok kanki yok yok.
Sudan geçiliyor.
Şu aşağıdaki pembeye tıkla.
Tamam. Tıkladım kanka. Olmuyor. Ha oldu.
Helal. Tamam.
Geç sen öteki yerdeki çiçeğe geç.
Sonra ha yeşil tamam tıkladım.
Bak şu yeşile. Bekle. Ben de dokundum. Evet gitti.
Helal.
Papatya. Şu papatya.
Helalsin kardeşim. Papatyanın diğerine de ben bilmiyorum. Aa buldum.
Ee, aha orada.
Tamam. Hop tıkladım.
Tamam.
Kanki şu aşağıdaki maviye de tıkla sen.
Ee, şu buğdayı da alalım da. Neyse dur bir dakika. Bekle bekle gelme. Ma Ay neyse. Ne yapalım?
Tamam.
Ne yapalım? <laughs>
Maviye git, maviye git. Beynim yandı ya.
Hadi bakayım tamam. Maviye de tıkladım.
Tıkla maviye. Mük. Gel buğdaya tıkla.
Abi çiftçiye resmen yardım ettik ya.
Aynen öyle. Hop bitirdik ve yerimiz açıldı.
Oh.
Gel gel.
Neresi açıldı ben niye göremedim?
Aa bak bura.
Ha.
Neyse sensiz gitmeyeyim gel.
Kardeşim. Evet.
Keşke üstüne çıksaydın.
Ne yaptım ben ben hakikaten ya. Üf. Tamam çıkarız. Sıkıntı yok babacığım.
Sıkıntı yok baban eşeğe devam.
Evet. Şey devam. Kanka senin en sevdiğin hayvan ne?
Benim en sevdiğim hayvan kedi.
Kedi. Benim en sevdiğim köpek. Arkadaşlar siz de yorumlara en sevdiğiniz hayvanı yazın bakayım. Herkes en sevdiğini bir yazsın görelim.
Evet.
Kanka bu elmasları mı alacağız acaba ya?
Şimdi gel buraya gel buraya gel. Checkpoint'i alalım bir.
Ha tamam. Abo en önemlisi, en önemlisi.
Şurası hayatımızdaki en zor parkurlardan birisi kardeşim. Neden biliyor musun bak.
Neden?
Çekil. O öyle yapılmıyor.
Ne oldu?
Çekilirsem. Yani beni bir trollemesen olmuyor yani.
Gel gel. Gel kanka, asayı aldım ben. Evet.
He, asayı aldın hadi git şimdi.
Ne olacak şimdi?
Sanki gidebilecekmiş gibi.
Gel beraber, anca beraber.
Sanki şunu anca beraber gidemiyorsun burada. Bir kişinin gitmesi gerekiyor.
Hadi sen git o zaman gel.
Allah'ım yarabbim ya.
Hadi gel bin bakayım. Şu düğmeye basarsak ne oluyor?
Hop bak.
Gidiyor değil mi araba?
Reset atıyor. Ona bir reset at.
Attım.
Heh, tamam.
Tamam. Bas önündeki kırmızıya.
Dur bekle.
Oğlum ikimiz de gidebiliriz ya.
Şunu tut.
Bak gidiliyor hatta. Geldim.
Bak gidiliyor diyecek. Şimdi birazdan aşağıya buga düşünce diyecek ki Allah Allah ne oldu?
Aa gidiyorsun işte. Aa çok iyi.
E tamam asayı sen tut. Şu elmaslara sen çevir.
Tamam. Abi çok iyi. Demek elmaslar şey yapıyor bize.
Oğlum beni bir dur. Sen ne yapıyorsun? Sen ona basma. Sen ona basma.
Ne ne? Ben ne yaptım? Oğlum ne oluyor?
Yani Allah'tan dedim ki basma yani.
<laughs> Tamam.
Trolleme kanki bak zaten burası zor. İki saatte geçemeyeceğiz.
Tamam tamam hadi sen git o zaman. Ben arkandan yürüyerek geleyim.
Ya yürüyemiyorsun yürüyemiyorsun kurban oldum. Yürüse zaten geçersin şu oraya kadar.
Aa, ama elmasları alman lazım. Mı?
Allah Allah. Asayı al gel sen peşimden.
Bir dakika nasıl? Bineyim mi ben de arabaya?
Kardeş asayı alacaksın. Sen sadece asayı tutup şu elmaslara yakınlaştıracaksın. Tamam bu as elmas alma asası.
Tamam. Tamam. Sen sürecek.
Lan beni şu...
Bir dakika dur.
Aldın mı?
Dokununca alacağım bak.
Abi niye al?
Dokun.
Hadi. Aldım tamam.
Heh, bak gördün mü?
Evet çok çok şeyde tutmuşum ya.
Sonra evet biraz uçta tutacaksın.
İyi şöyle. Dur bakayım. Nerede?
Allah! Oğlum düştük düşeceğiz.
Aldım. Düşmeyelim.
Düştük düşeceğiz. Yok düşmedik tamam.
Dur bekle, kafanın üstünden çevireyim.
Çevirdim yola. Sen beni ittirme, sen beni ittirme, ittirme.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbi.
Kanka ben ne yapayım, düşüyor ya. Çok zormuş oğlum bu.
Sen gelme, Allah rızası için gelme.
Ama sen tek başına alamazsın ki. Nasıl alacaksın?
Kim diyor?
Vallahi alamazsın.
İzle gör.
Dur ben şu asayı bir alayım, bir bineyim, tamam mı? Ver abi, asayı sapından tutacağım, ver. Tamam dur bekle. Sürme.
Ay.
Abicim bu asa niye tutulmuyor?
<laughs> Arabanın her yerini kaydırdı ya.
Allah Allah. Abi o arabada yani niye insan şey düzgünce bir şey.
Bak. Gör bak.
Bu ne abi, niye gelmiyor bu? Aa. Abi. <laughs> Dur tamam çıktım, bekle.
Allah'ım ya Rabbim.
Ya beni bıraksana birader ya. Şuna bak nereye düştük. <laughs> Senin yüzünden. Tamam hadi bitirelim şurayı hadi.
Allah Allah.
Az kaldı. Bas şeye. E, reset at, reset.
Allah'ım asayı buraya nasıl düşürdün?
Ya, birader sen nereye gidiyorsun?
Allah'ım.
Asay bir dakika dur. Heh, tamam. Tamam. Şunu bir reset.
Şu arabaya bir reset at.
Tamam.
Heh.
Hadi gel. Ben nasıl sürülüyor? Ben süreyim, sen şey yap.
Kanki mouse'u sağ sol yapman lazım. D P I'in yüksek mi mouse D P I'in?
Sen evet evet gel sen bana. Gel atla.
Tamam. Dedi ya ilk virajda uçacağız arkadaşlar.
<laughs> Dur bekle.
Allah'ım ilk viraja gelmeden uçuyoruz.
Bekle.
Bassana gaza.
Bekle kardeş. Araba sürmek benim işim. Hiçbir şey göremiyorum. F P S'ye geçtik.
Allah.
Evet. Tamam kanka, güzel gidiyorum.
Hadi.
<laughs> Abi bu ne, Japonların, Çinlerin e, pazarda kullandığı arabalar var ya.
Vallahi az sağa git, az sağa git, az sağa git.
Tamam. Geniş alayım.
Tamam.
Kanka çevirmem lazım.
Dur, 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 dur. Şuradaymış elmas. Sen az sol yap.
Al. Aldın.
Tamam.
Süpersin. Abi araba işi bizim işimiz ya.
Ben alırım. Ben alırım diğerini. Hop.
Çek sağa kanki. Harikasın.
Tamam.
Helal, sola çek.
Dokandım. Hop.
Bak senin için yakın yakın gidiyorum kardeş.
Sen çok yaklaşma. Ben merak etme. Ben alıyorum.
Tamam. Tamam.
Tamam. Döndük büyüdük buradan.
Hadi işte budur kardeş.
Sakın atlama. Sakın atlama.
Ha aşağı mı düşüyoruz?
Çünkü daha devam ediyor. Evet.
Tamam. Abi, abicim, Sinan abicim.
Hop. Evet. Kardeş bitirdik.
Checkpoint alalım kanka.
Gel burada burada.
Oh.
Sen bas oradaki checkpoint düğmesine.
Oh. Evet.
Oh be. Sıcacık ateşin içinde bir ısınalım.
Vallahi kanka daha var mı? Daha var mı?
Vallahi kanki bundan sonrası map bozuk.
Map, map bozuk mu?
Sana kötü haberi vereyim.
Bak şurada yukarıdan çıkılıyor.
Evet.
Gelsene bir bakalım.
Kanki çıkılıyor da map gidilmiyor yani. Şuraya falan geldiğinde takılıyorsun. Bak şuraya.
Oynadın mı sen?
Şurada takılıyor. Ben oynadım kanki video öncesinde biraz.
Yapma ya. Neyse.
Vallahi.
O zaman e, sonra devam etmeyelim diyorsun yani.
Ya kanka devam edemeyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Güzel map'in sonuna geldik.
Maalesef. Tamam. Hadi uyuyalım o zaman. Hadi bay bay.
Hadi hadi, hadi bay bay.